Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve teteayyenu innel meksuratu fil ibtidai. Teteayyenu kesinleşir. İnne yani el meksuratu kesreli inne kesinleşir. Fil ibtidai başlangıçta. Yani nerelerde kesreli inne okuyacağız. Yani inne bu şekilde okuyacağız. Nerelerde enne yani fethalı okuyacağız onu. Enne. İşte nerelerde inne, nerede enne okunması gerekiyor. Onlardan bahsedeceğiz inşallah. Şöyle küçük bir kağıtta böyle gördüğünüz gibi küçük bir kağıtta sizler için not aldım. Sizler de bunu yanınıza not alın. Daha kalıcı, daha akılda kalıcı oluyor, daha güzel oluyor. Mesela bak, innel meksuratu. İnne okunduğu yerler. 1. Fil ibtidai. Başlangıçta inne okunur. 2. Yani kelama yeni başladığı zaman inne diye başlanır. İkincisi ba'de ela el istiftahiyeti. Başlangıç ela. Hani kelama başlarken ela diye başlanır. O eladan sonra yine inne okunur. Ba'de haythu. Haythu'dan sonra her zaman inne okuyoruz. Ba'del kasemi. Kasemden sonra, yeminden sonra her zaman inne okuyoruz. Ba'del kavli. Kale, yekulu, kul vesaire. Yani kavl maddesinden sonra her zaman inne okuyoruz. Bir de اِذَا دَخَلَتِ اللَّامُ فِي خَبَرِهَا. Haberinde lam gördüğümüz zaman, yani inne fî zâlike le'ibreten az bir örnek verdik. Haberinde lam gördüğümüz zaman o zaman pardon, o inne fî zâlike le'ibreten bu haberinde lam gelmemişti. O isminin üzerine gelmişti. Haberinde lam gördüğümüzde bilelim ki o inne diye okunuyor. Demek ki kaç yerde inne okunuyor? 1. İptidada. 2. Elay istiftahiyeden sonra. 3. Haysudan sonra. 4. Kasemden sonra. 5. Kavlden sonra ve 6. Haberinde lam gelmişse o innedir. Evet. Bir okuyalım bakalım. Ve teteayyenu innel meksuratu. Bu el meksuratu inne sıfattır. Kesreli inne kesinleşir. Yani kesin olarak inne okunur. Fil ibtidai başlangıçta kelamı onunla başlıyorsa. Nahu inna enzelnahu, bak kelama başladık. İnne okuduk. Ondan sonra ve ba'de ela elleti yusteftahu biha'l kelamu ve ba'de ela, ela'dan sonra elleti o ela ki yusteftahu biha'l kelamu. Onunla biha o ela ile kelam açılıyor. Açılış yapılıyor. Nahu ela inne evliyâ Allahi la havfun aleyhim. Bak burada ela ile başladı kelama. O zaman burada inne diye okunur. Evet.
Bir, bak iptida söyledik. İki, ele istiftahiyeden sonra. Üç, ve ba'de haythu. Bakın haythudan sonra her zaman inne okunur. Haythudan sonra her zaman inne okunur. Nahu celestu haythu inne zeyden calisun. Bak inne okuduk. Celestu oturdum. Haythu yerinde. İnne zeyden calisun. Zeyd'in oturduğu yerde oturdum. Bu haysu burada zarf mekandır. Celes fi tufal haysu zarf mekandır. Celestu için mef'ul fihtir. İnne harfun minel hurufil müşebbehati bil fi'li. Zeyden innenin ismidir. Calisun da haberidir. Evet. Haysudan sonra her daim mudaf ileyh. Yani haysudan sonra inne okuyoruz. Bir de başka nerede inne okuyoruz? Ve ba'del kasemi. Bir de kasemden sonra da her daim inne okunur. Bak ba'del kasemi dördüncüsü. Nahu hamim vel kitabil mubin. Vel kitabi yemin. Kitaba yemin olsun. İşte bak burada kasem kullanılmış. O zaman inna enzelnahu. Enne değil inne. İnne okunur. Kasemden sonra her daim inne geliyor. Bir de ve ba'del kavli. Bak demiştik kavlden sonra yine inne okunur. Nahu kâle nasıl olacağız? İnni abdullahi. Kâleden sonra bak inni meksur, o inni o keseri okuyoruz yani ya. İnni abdullahi. Evet. Ve altıncısı inne okunan yerlerin altıncısı demiştik ki haberinde lam var ise. Ve izâ dehaletil lâmu fî haberiha. Bunların haberine eğer lam gelmişse yine inne okunur. O demek ki innedir. Ne gibi? Vallahu ya'lemu inneke le rasuluhu vallahu yeşhedü innel münâfikîne lekâzibûn. Burada bakın bu kaf ismidir. Resulü haberdir ve haberin başına lam gelmiş. Evet, haberin başına lam gelmişse o da inne okuyacağız. Ondan sonra evet bakın burada inneke le rasuluhu. İnneke le rasuluhu. Burada haberin başına bakın lam gelmiş. O zaman burada inne diye okuyacağız. İnne. Vallahu yeşhedü innel münafıkine. Bak burada lekâzibun. Kâzibun haberin başına lam gelmiş. O zaman burada demek ki inne diye okuyoruz. Kesreli okuyoruz. Ha. Evet. Ve teteayyenu ennel meftuhatu izâ hallet mahallel fa'ili. Şimdi ise nerelerde enne okuyabiliriz? Oraya geldik. Şöyle onları da gösterelim. Nerelerden okuyoruz? 1, 2, 3, 4, 5 yerde enne okuyabiliyoruz.
Ennel meftuhatu fethalı enne okumak beş yerdedir. Bir, İzâ vakaat mevki'al faili, yani izâ hallet mahallel faali anlamında faalin yerine geçerse, yani o enne ismi ve haberle beraber eğer faal olacaksa enne diye okunur. Mevki'a naibil faali, naib faal olursa yine enne okunur. Mevki'al mef'uli, mef'ul olsa yine enne okunur. Mevki'al mübtedei, mübteda olsa yine enne okunur. O bir de izâ dakhala aleyha harfül cerri. Bir de eğer harf-i cer ona dahil olsa yine enne okunur. Evet, enne okuduğu yerler de bu beş tanesidir. Diyor ve teteayyenu, yani kesinleşir. Ennel meftuhatu, enne fetha kesinleşir. Yani fethalı oluşu kesinleşir. İzâ ne zaman ki hallet, yani ey vakaat bulunursa, bu enne isim ve haberi bulunursa mahallel fail ey mevki'al fail. Faal yerine gelirse o zaman enne okuyacağız. Bak ne gibi? Nahu evelem yekfihim enne enzelna. Bak lem yekfi fiildir. O him mef'ulu bihtir. Bu enne harfun minel hurufil müşebbeheti bil fiil. Bu elif onun ismidir. Enzel fiil na fail cümlesi de ennenin haberi. Bu enne isim ve haberle beraber bu yekfinin mastar tevilinden bunun faal oluyor. Çünkü enne mabadını her zaman mastar teviline katıyor. Müfret teviline katıyor. Yani takdiri şöyle oluyor. Evelem yekfihim inzaluna. Haberin mastarını getirip isme idafe ediyorsun. Evelem yekfihim inzaluna. Evet. <clears throat> Ev mahalle naibil faali ve naib faal yerine geçerse enne ismi ve haber naib faal konumunda olsa yine enne diye okunur. Nahu kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni. Bak uhiye fiil ibn meçhuldür. Enne harfun minel hurufil müşeffil. O hu mahalle mansup ennenin ismidir. İstema'a fiil neferun faal cümlesi mahallen merfu ennenin haberidir. Enne ismi ve haberle beraber uhiye için naib faaldir. Takdiri şöyle. Kul uhiye ileyye istima'u neferin minel cinni. İstima'u neferin minel cinni. Bunun mastarını getiriyorsun, faaline idafe ediyorsun o şekilde. Evet. Enne ismi de haberle beraber eğer ki mastar tevilinden naib faal olacaksa yine orada enne kesin olarak fethalı okunur.
Ev mahallel mef'uli ve mef'ul olarak gelse nahu ve la tehafune ennekum eşraktum billahi. Bak la tehafune fiil vav faaldir. Bu müteaddi bir fiildir. Kendi mef'ul bih istiyor. Enne ismi ve haberi beraber buna mef'ul bihtir. O yüzden enne diye okuyoruz. Enne harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'li. Kum mahallen mansup onun ismidir. Eşrek fiil, tüm fail, billahi car mutlak eşrektum. Bu eşrektum billahi cümlesi mahallen merfu' ennenin haberidir. Bu enne ismi ve haberle beraber mastar tevilinden la tehafune için mef'ulun bihtir. Takdiri şöyledir. Ve la tehafune <clears throat> işrakakum eşrekü işraken. İşrakakum billahi. Evet. Mastar tevili o şekilde gidiyor. Ev mahallel mübtedai veyahut enne ismi ve haberi beraber mübteda konumunda olursa yine enne diye okunur. Mübteda konumunda ne gibi? Ve min ayatihi enneke teral arda khashi'aten. Bak min ayatihi, min harfi cer, ayeti mecrur, cer mecrur mutlak hasra ve haslun, haber mukaddem oluyor. O hide mudafun ileyhi. Bu enne ismi ve haberle beraber mastar tevilinden mübtedadır. Enne harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'li. Bu kef onun mahalle mansup ismidir. Tera fiildir. Faali şimdi entedir. El arda mef'ulun bihtir. Haşi'aten de bu arda için haldir. Ve bu teral arda haşi'aten cümlesi enne için mahallen merfu ennenin haberi oluyor. Bu enne ismi ve haberi beraber mastar tevilinden mübteda muahhar oluyor. Evet. O zaman takdiri şöyle yapacağız. Mastarını gideceğiz. Ve min ayatihi ru'yetukel arda khashi'aten. Takdiri öyle oluyor yani ya. Evet, güzel. Ev veyahut da dakhala aleyha harfül ceri. Dakhala dahil olursa aleyha bu enneye dahil olsa harfül ceri. Harf-i cer dahil olsa biliyoruz ki bu ennedir. Çünkü mabadın ismi ve haberi mastardan mecrur olacak ya. O yüzden bu harf-i cer dahil oldu mu enne diye okunur. Nahu zâlike bi ennallâhe huvel hakku. Bak zâlike bi ennallâhe huvel hakku. Ba harfi cer dahil olmuş. O zaman enne diye okuyacağız. Evet. Yani bi kevnillahi hakkan. Takdiri öyle oluyor mastar tevilinden.
Bu sefer ve yecuzul emrani. Her iki durum da caizdir. Yani cevazul emreyn. İnne de okuyabilirsin, enne de okuyabilirsin. Her ikisi de caiz olduğu durum. Üç yerdedir bak. Bir, iki, üç. Üç yerde hem inne hem enne okunabilir. Birincisi nedir? Ba'de fail cezai. Fail cezaiden sonra inne de okuyabilirsin, enne de okuyabilirsin. İki, ba'de izel fücaiyeti, izay fücaiye. Ansızlığı, ansızın birdenbire bu anlamı ifade eden izadan sonra inne de okunabilir, enne de okunabilir. Bir de İzâ vakaat fi mevdi'i ta'lili. Ta'lilin illet bildirme makamında bulunursa inne de okunabilir, enne de okunabilir. Evet. Diyor ki ve yecuzul emrani. Her iki durum da caizdir. Yani enne de okunabilir, inne de okunabilir. Nerede? Üç yerde böyle caizdir. Bir, ba'de fail cezai. Fail cezaiden sonra enne de okunabilir, inne de okunabilir. Nahu men amile minkum su'en bi cehaletin. Bak burada men amile bikum men şartiyedir ya. Fiil, bu onun fiil şartıdır. Ta ile kavli abu cevap şartı. Fe ennehu gafurur rahim. Ayette fe ennehu'dur. Ama normal ayet olmazsa normal şartı da fe innehu da okunabilir. Fe ennehu da okunabiliyor yani. Çünkü ceza şart olarak geldiği için, fa'dan sonra geldiği için, fa cezadan sonra geldiği için enne de okunabilir, inne de okunabiliyor. Evet, her ikisinin caiz olduğu durumlardan bir tanesi de ba'de izel fücaiyeti. İzay fücaiye, ansızlığı bildiren izadan sonra da inne ve enne her ikisi okunabilir. Nahu haractu feiden inne zeyden kaimun veyahut da enne zeyden kaimun da okunabilir. Çıktım feiden ansızın baktım ki Zeyd ayaktadır. Birden Zeyd ayakta olduğunu fark ettim. İşte bak burada izay fücaiyeden sonra geldiği için inne zeyden kaimun da okuyabiliriz. Enne zeyden kaimun da okuyabiliriz. Her ikisi caizdir. Ve kezalike yine aynı şekilde yani hem inne hem enne okunabilir. İkisi de caizdir. İza vakaat eğer bulunursa o enne ve inne neyse artık bulunursa fi mevdi'it ta'lili yani illet bildirme makamında bulunursa inne de okunabilir, enne de okunabilir. Ne gibi nahu? Ned'uhu innehu huvel berrur rahim. Ned'uhu bak burada illet makamıdır. İnnehu da okuyabilirsin, ennehu da okuyabilirsin. Biz ona dua ediyoruz. İnnehu yani ennehu ikisi olur. Çünkü o rahim ve ihsanda bulunandır.
İşte burada makam ta'lil makamı olduğundan dolayı hem inne hem de enne okunabiliyor. Başka bir örnek mesela lebbeyke innel hamde ve ni'mete leke. Lebbeyke'de bak sonra illet bildiriyor. Niye emrinamadayız? Çünkü hamd ve nimetler hep senin içindir. Burada inne de okuyabilirsin, enne de okuyabilirsin. Her ikisi caizdir. Evet. Ve tedhulu lamul ibtidai. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.